Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar çok uzatmadan hemen başlayalım videoya. Arkadaşlar videoda ne yapacağız? Minecraft PE Minecraft Bedrock nasıl oturum açılır sıfırdan onu göstereceğim. Çok hızlı ve çok kolay olacak, merak etmeyin. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelirseniz çok sevinirim ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çok hızlı giriş yaptım biliyorum. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Linkler zaten açıklama kısmında. Ne linki diye soracaksanız Instagram ve Discord sunucumuz. Neyse arkadaşlar bakın burada oturum aç diye bir seçenek var. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Neyse. Buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya atıyor bizi. Burada arkadaşlar oturum aç diye bir seçenek var. Görüyorsunuz zaten ekranda, lütfen. Sign editor, tabi editör benim de. Bunu gösteriyorsunuz umarım. Oturum aç'a tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın eğer bir e-postanız varsa buraya yazıp, dur lan oturum değil mi? Evet. Buraya yazıp şifrenizi girip falan filan hesabınıza girebilirsiniz. Ay yok burada. Hesabınız yoksa. Hesabınız yok değil mi yani? Varsa eğer oturum açtan Gmail'inize girin. Yani bu kadar basit. Neyse. Şimdi hesabınız yok. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hesabınız yok mu? Bir tane oluşturun. Bir tane oluşturun, tıklıyoruz arkadaşlar. Burada eğer Gmail'iniz varsa buraya yazabilirsiniz. Yok buraya yazmıyoruz pardon. Burada yeni bir e-posta adresi alın var. Arkadaşlar buna tıklıyoruz bir kere. Sonra arkadaşlar burada bakın burada bir ok işareti var. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada hotmail.com diyoruz arkadaşlar. Sonra buraya bir e-posta yazıyoruz. Mesela abone. Ha yok böyle olmaz. Abone ol. Adam. Adam yazdım be. Tamam arkadaşlar, sonra buradan sonraki diyoruz. Com zaten bir söz olarak kullanılıyor. Yani bunu başkası yazmış arkadaşlar. Tamam o zaman. Like yazalım. Yani başkası o Gmail yazmış. Arkadaşlar ben burada parolamı göstermeyeceğim. Neden diye soracaksanız. Yani random parola yazın, fark etmiyor. Ama unutmayın tabi bu hesap önemliyse sizin için. Neden parolayı göstermeyeceğim? Çünkü arkadaşlar yani YouTube belki telif atabilir, hiçbir fikrim yok. Ya ben yedi zaten yazacağım. Yazdığımdan görürsünüz. Mesela hemen yazarım. Evet arkadaşlar yazdım parolayı. Ya da görmüşsünüzdür. Neyse. Sonraki diyoruz buradan. Dur diyemedim. Lan diyemiyorum. Tamam arkadaşlar buradan sonraki diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan adınızı ve soyadınızı gireceksiniz. Tabi soyad girmenize gerek yok. Mesela buraya abone yazalım. Burada like yazalım, fark etmiyor. Sonraki diyoruz buradan. Sonra arkadaşlar buradan ülke var. Zaten ülke otomatik olarak seçilecektir. Ülkenizi seçebilirsiniz, fark etmiyor. Arkadaşlar buradan bir rakam girin, işte günlük gün girin. Mesela ne girelim?
31 girelim, ne olacak ki? Ayrıca arkadaşlar Temmuz ve 2000 yapacağım. Yani siz de bence 2000 yapın. %100 zaten daha kolay oluyor. 2002 yapabilirsiniz, fark etmiyor. Neyse. Sonraki diyoruz buradan. Sonra arkadaşlar burada bize bir görev veriyor. Bu görevi yapmamız gerekiyor. Robot olup olmadığımızı deniyor. Buradan sonraki diyoruz. Tabi burada ses var. Sesten de yapabiliriz. Neyse. Buradan gösterdiği yere, gösterdiği tarafa göre, ya konuşamadım. Gösterdiği tarafa doğru yapmamız gerekiyor. Daha onun hangisi ki lan? Bu mu? Bu galiba. Tamam, koltuğu da şöyle yapalım. Umarım doğru yapıyorum bunu ya. Robot olmak istemiyorum. Tamam, hadi sonuncuyu da yapıyoruz. Buraya mı bakıyor? Tamam. Tamam arkadaşlar, tamamlandı. Güzel. Şimdi arkadaşlar biz otomatik oynatacak. Yani oynatacak değil de hesap oluşturma yeni atacak. Ya da oluşturduk da hesabı. İsminizi gireceksiniz, profilinizi gireceksiniz, fark etmiyor yani. Ya burada dönüyor, sorun yok. Sonra arkadaşlar tekrar böyle dönüyor. Şimdi arkadaşlar buradan kullanıcı isminizi yazacaksınız. Mesela ben yazdırayım. Yok, Ömer Yetiş yazmayacağım. Abone oldun mu? Kral. Abone oldun mu kral? Profil resmimizde şuradan ne seçelim? Var mı güzel bir şey? Yok mu be? Lan Enderman mi koysam? Enderman daha güzel. Oğlum bu ne lan böyle? Tamam, bunu koyacağım. Sonra arkadaşlar isminizi giriyorsunuz. Sonra profil seçiyorsunuz kendi zevkinize göre. İsim bulamazsanız arkadaşlar burada zaten isimler veriliyor. Neyse. Bakın arkadaşlar. Bakın eğer bu sizin nasıl söylesem kullanacağınız hesap olacaksa, yani bu hesabı kullanacaksanız şifresini ve Gmail'ini asla unutmayın. Neyse. Buradan haydi başlayalım diyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bizi buraya atıyor. Gördüğünüz gibi hesap oluşturdu. Haydi başlayalım diyoruz. Ve arkadaşlar hesabımız, yani oturum açıldı yani. Bu kadar basitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar. Adımları takip edin. Hızlıca yapın yani. Abone oldum mu kıra yazmışım ya. Neyse. Ya bakın yani oturum gitti zaten, buradan gitti. Ayarlardan da hemen göstereyim size. Emeğime saygılık bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hesaba giriyorum. Bakın arkadaşlar burada Microsoft hesabınızı oturumu kapatın. Yani oyuncu ismi de burada gösteriliyor. Kıra yazmışım. Yani artık arkadaş ekleyebilirsiniz. Sunuculara girebilirsiniz. Mesela buradan bir live bot'a gireyim. Yani arkadaşlar kısaca bu kadardı. Umarım siz de başarırsınız. Çok basit yani, cidden çok basit.
Emeğime saygılık, like atın, abone olun. Yani bunu yapmıyorsanız bari Discord sunucumuza gelin be. Yaparsınız be bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani hesaba girdik, oturum açtık, sunucuya da katılabiliyoruz. Arkadaş da ekleyebilirsiniz, fark etmiyor. Yani zevkinize göre artık ne yapmak istiyorsanız yapın yani. Gerisi size bağlı. Oyun açılmasını bekliyorum şu an. Tamam, yükleniyor. Haydi be koçum. Ha tamam, bitti. Tamam açıl. Ha, tamam bitti, açıl. Haydi tamam hadi. He? Ha, tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo, burası baya değişmiş ya. Dur bir yüklensin. Tamam, yüklendi. Yani karakterler falan da değişmiş. Yani girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık kasma var olsun. Yani survival falan oynayabilirsiniz. Kaç kişi oluyor? Oha, 2200. Tamam, ben bundan sonra oynayacağım bunu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lobiye dönelim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar basit. Yani biliyorum bir sanırım çok boş yapacağım. Tekrardan Discord sunucumuza gelirseniz çok sevinirim ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Bütün linkler arkadaşlar açıklama kısmında, merak etmeyin. Niye desiniz ki? Neyse. Yani bu kadardı arkadaşlar. Oturum bu kadar basit açılıyor. Yani umarım hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır. Hoşunuza. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.